Her evin kombisi Japon teknolojisi Airfel sunar.
İstanbul'da en yüksek sıcaklık yirmi yedi, en düşük sıcaklık on dokuz. Ankara'da en yüksek sıcaklık yirmi sekiz, en düşük sıcaklık on dört. İzmir'de en yüksek sıcaklık otuz dört, en düşük sıcaklık yirmi bir. Antalya'da en yüksek sıcaklık yirmi dokuz, en düşük sıcaklık yirmi bir derece.
Her evin kombisi Japon teknolojisi Airfel sundu.
Bizce başarı, gönül vererek başladığın işe, inceliklerini bilerek inançla devam edebilmek, heyecanını paylaşabilmek demektir. Kuruluşunun birinci yılında şube sayısı otuz beşe ulaşan, aktif büyüklüğü dört buçuk milyar Türk lirasına yükselen Ziraat Katılım, bu ülkenin paylaşmayı seven insanlarına teşekkür eder. Ziraat Katılım. Paylaştıkça daha fazlası.
Toshiba klimalar sadece bir ampul kadar elektrik harcar. Yani elektriği adeta koklar.
Bir Japon mucizesi Toshiba Klima.
Nerede o eski meyve bahçeleri? Nerede eş dost sahile yürüdüğümüz geceler?
Burada, Referans Kartal Towers'ta. Şimdi Kartal'da mahalle kültürüyle çevrelenmiş modern bir yaşam yükseliyor. Yaşamak ve yatırım yapmak isteyenler için. Kiler G O tecrübesiyle. Referans Kartal Towers. Referansımız mahallemiz.
Kendini daima özel hisset. Günü sıcacık bir tebessümle karşıla. Hepsinde kal. Geleceğe yatırım yap, hayatı erteleme. Nerede mi? Burada. Şehrin kalbinde. İstanbul Finans Merkezi'nin yanı başında. Emporia. Şimdi çok özel fiyat ve ödeme koşullarıyla satışta.
Yok mu bana Küsme patron. Şimdi Kariyer hoş geldin paketi var.
İlanını danışmanın hazırlasın, başvurular gelsin, beğenirsen ödersin. Hemen ara.
Santorini, Rodos, Mikonos ve daha fazlası. E T S Tur gemisiyle Yunan adaları turlarında yerinizi hemen ayırtın. Üstelik vize yok.
Mallarımı Amerika'dan Avrupa'ya, dünyanın her yerine satmak istiyorum.
O zaman sizin dükkana mutlaka limitsiz internet lazım.
He? Birdiniz iki oldunuz.
Ama babacığım, Türk Telekom'da fiber güçlü limitsiz internet ayda otuz dokuz doksana.
Kardeşime bak, aynı babası.
Ayda otuz dokuz doksana fiber güçlü limitsiz internet için sizleri Türk Telekom ofislerine ve mağazalarına bekliyoruz. Fiber gücü yanında, işler yolunda.
Bizce başarı, gönül vererek başladığın işe, inceliklerini bilerek inançla devam edebilmek, heyecanını paylaşabilmek demektir. Kuruluşunun birinci yılında şube sayısı otuz beşe ulaşan, aktif büyüklüğü dört buçuk milyar Türk lirasına yükselen Ziraat Katılım, bu ülkenin paylaşmayı seven insanlarına teşekkür eder. Ziraat Katılım. Paylaştıkça daha fazlası.
Nerede o eski meyve bahçeleri? Nerede eş dost sahile yürüdüğümüz geceler?
Burada, Referans Kartal Towers'ta. Şimdi Kartal'da mahalle kültürüyle çevrelenmiş modern bir yaşam yükseliyor. Yaşamak ve yatırım yapmak isteyenler için. Kiler G O tecrübesiyle. Referans Kartal Towers. Referansımız mahallemiz.
Almanya, Fransa, Belçika, Rusya, İngiltere, İspanya, Hırvatistan, İtalya, Portekiz.
Beş kıtada elli beş ülkeyi giydiren Sarar, yirmi yıldır milli takımımızın şıklık sponsorluğunu yapmaktan gurur duyuyor. Sarar.
Omuzların sadece çanta taşıdığını da kim söylemiş? Omuzlar takımı taşır. Kazanmanın baskısını, yüz binlerin hayallerini. Vakti geldiğinde zaferi taşır. Omuzlar kazanmanın gururunu taşır. Kepeği değil, Head and Shoulders. Yüzde yüze kadar kepeksiz, yüzde yüz özgüven.
Ofis bu. Her şey olur. Toner biter. Çay biter. A dört bile biter. Ofis üzülür. Ofis içine ağlar. Ofis A dörtsüzlüğü kaldıramaz. Sonra bir gün ofise dev bir sarı kol gelir. Kartuşla, çesonla, yaprak yaprak A dörtlerle gelir. Tüm ofis ihtiyaçlarını karşılayan dev hizmet ayağınıza geliyor. Ofiste yoksa Ofix'te var.
Vur oğlum, vur oğlum. Az kaldı, hadi hadi. Hadi, yürü.
Beyler, ben Fransa'ya gidiyorum. Maçlara dalacağım.
Security'ler var, salmazlar seni.
Bana bir şey olmaz. Ben gidiyorum. Bırakın beni beyler. Koskoca Sabri, dalan Sabri. Önümüzdeki maçlara bu televizyondan mı bakacağım? Hayır, hayır, hayır. Psikolojim bozulur, yapma.
MediaMarkt Avrupa Kupası'ndaki stadyum atmosferini tüm coşkusuyla evinize taşıyor. Ultra H D televizyonlardan son model ses sistemlerine binlerce çeşit ürün rakipsiz fiyatlarla sizi bekliyor.
Tüm ofis ihtiyaçlarını karşılayan dev hizmet ofisinize geliyor. Ofisinizde yoksa Ofix'te var.
Burcu Esmersoy tatiline hep daha az öder. Çünkü o ünlü biri.
Yok artık. Ben sadece E T S Tur'dan erken rezervasyon yaptırdım. Siz de erken rezervasyon yaptırın. Hayalinizdeki tatile daha az ödeyin.
E T S keşke tatil olsa.
Başaracak ne varsa biz başarırız. Aşılacak engelleri biz aşarız. İstemekle başlar güzellikler. Sevgi kalbimizdeki en büyük yıldız. Başaracak ne varsa biz başarırız. Aşılacak engelleri biz aşarız. İstemekle başlar güzellikler. Sevgi kalbimizdeki en büyük
Millilerimizle birlikte ülkenin havasını değiştiren kim? Tabii ki Daikin.
Büyük futbol şöleni için hazır olun. üç yirmi altı Haziran tarihlerindeki Copa America A Spor ve A Haber'de.
Toshiba klimalar sadece bir ampul kadar elektrik harcar. Yani elektriği adeta koklar.
Bir Japon mucizesi Toshiba Klima.